Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Toplu iğne batar mı yüzer mi? Siz yüzen toplu iğne gördünüz mü? Malzemeleri sayıyorum. Su, bir tane iğne, bir tane daha iğne, toplu iğne, toplu iğne, toplu. İlk toplu iğnemizi suya bırakıyorum. Hey battı. Önce yavaşça peçetemizi koyuyoruz. Oo, bu sefer olmadı. Önce peçetemizi düzgünce koyuyoruz. Sonra bunu koyuyoruz. Batmadı. Yüzüyoruz. Ay, tek başına yüzüyor. Peçete battığı halde toplu iğnemiz yüzüyor. İşte size yüzen toplu iğne. La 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 la. Çok keyifli. Siz de denemelisiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız.